Allah kabul etsin. Namazlar kılındı. Kur'an da okunuyor. Allah kabul etsin. Ama gel gelelim ki şu yatakta baksanıza. Bu yatakta yatan bir adam vardı. Bak yastıkları üst üste koymuş. 3 tane yastığı olan ama bu Kur'an okuyan ablamız dilim varmıyor. Konuşamıyorum bazen. Dilim düğüm düğüm oluyor. Hani bir şarkı vardır ya. Ankara'nın büklüm büklüm bağları diye. İşte bu bağ gibi olduk. Babamın büklüm büklüm yollarını gözler olduk. Gönderdi adam evden. Yoksa büyük bir cinayet olacaktı bu evde. Evet, okuyorsun Kur'an'ı, Allah kabul etsin. Ama hiç mi düşünmüyorsun? Hiç mi vicdanın yok? Hiç mi sızlamadığı için? Dur, videoyu burada kapatmak zorundayım. Evet, bir dakika durur musun? Dualarımızı okuduk. Allah kabul etsin. Otur 2 dakika. Otur. Şimdi yemekler de yapılacak herhalde birazdan. Ona kalkış yaptın. Okudun. Kur'an'ımızı okudun. Allah kabul etsin. Bütün ölmüşlerimize dua ettin. Onlar da duyduk. Bizi böyle mutlu edenler, işte takip edenler, onlar da dua ettin. Hasta olanlara da dua ettin. Peki. Burada yatan adam nerede şimdi? Hı? Nerede burada?
Bak ablasının yanında gezmede.
He?
Nerede? Kara yere mi gitti?
Nerede?
Orada.
He? He?
Keyfinde, zevkinde oturuyor, yiyorlar, içiyorlar, konuşuyorlar, içiyorlar, sigaralarını, şeylerini oturuyorlar. Ne yapıyorlar?
Şuradan yatağın yanından bıdır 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 şuradan pıt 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 yapıp şuraya girip de 2 dakika ne yapıyorsun Ahmet'im dedin mi? He? Gece hiç oturmalarınıza konuşmanız olmadı mı? He? Yanına gittin.
Ama geçti, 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 geçti.
Ya şuradan geçerken şuradan bir ışık var. Buradan içerken bir gölge buradan geçip de korkup da yanına girmedin mi?
Eskidi onlar, eskidi. Eskidi, eskidi, eskidi.
Korktum yanına girebilir miyim demedin mi hiç? He?
Girmek, mürmek istemiyorum ben. Geçti borunun pazarı.
Ya değil mi?
Ben vücutum.
Süreşe Niğde'yi.
Ha.
Ya Niğde'ye sor. Ne olacak ki? Ah, ah boncuk ah. Ah boncuk. Kim bilir kimler var aklında diyor.
Kim bilir kimler var aklında. Ya yemek yap, onu iç, bunu iç, şuna saldır, buna saldır. Bitti. Kavgalar bitti. Boncuk Hanım, neyse boş ver, onlar da geçen de. Şimdi bugün grip, ya grip de değilim aslında, ben de anlamadım.
Gripsin yanaşma. Gripsin belli. Kızarıyor burnun.
Burnum kaşındı, çok kaşındı burnum bugün. Bugün ayın kaçı?
Biri.
1'i, 2, 3'ü, 3'ü. Pazartesi günü şu şeyi teslim edeceğim, unutturma, tamam mı?
Neyi?
Neydi şu Digiturk'ün şeyini? Ne yaptın ablam? Biz uyurken ben hafif uyumuşum ama tabii sizin ufaktan.
Nasıl hafif uyuma ha?
Ya yatakta yatıyorum diye sen şey mi sandın beni? Dakika başı uyuyor muyuz? Uyudum uyudum da ama böyle düzensiz bir uykum vardı. Rüyalarıma giren bir şey oldu. Geldi birisi gitti birisi, dedim ki ne oluyor acaba? Ben de dedim ki herhalde Süleyman.
Dünyanın çivisi kopmuş.
Niye, ne oldu yine?
Ya vallahi billahi şaştım gittim. Bir bakkala gittim. Vallahi yok bir küçük bir çantada bir şey. 500 lira para gitti ya.
Allah Allah.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Eyvah eyvah, ne yapacağız abi? Alamayanlar ne yapacak?
7 tane, 6 tane biber aldım. 3 tane patlıcan aldım.
Heh.
Aldıklarımı da söyleyin. Oradan sonra bir tane kabak aldım.
Evet.
Oradan Bim'den de bir tane şöyle küçük bir çanak, 4 parça küçük küçük şöyle tavuk aldım.
Tamam.
Şey kızartma için. Bir tane küçük kutu peynir aldım.
Tamam.
Bir tane ekmek aldım. Bir tane de şöyle şeyden azıcık bir tatlı, tulumba tatlısı tattırdım oradan 55 liralık.
Niyetine. Ha.
Hepsi 570 liranın içinde.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
5 kuruş parasız geldim o yandan. Oraya buradan al gittiğim parada.
Kalmadı para.
Vallahi şaştım ben, bu herif ne yapacak bu şey etmeyen insan ya.
Hmm.
Bir tane ekmek.
Ah. Bir tane ekmek kaç para?
15 lira. Onları hesapta yok.
Ne yapacağız abi? He? Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Allah herkese yardım etsin. Allah herkese yardım etsin. Allah'ım kim zordaysa, kim dardaysa, oruç tutanlar tutmayanlar, işi var olup olmayanlar.
Ben şu Emine'yi göreyim diye gittim. Zorundan gittim.
Emine kim?
İşte soracağım.
Ha, sordun mu?
Kocasına sordum.
Ha.
Emine yok burada dedi.
Ha.
Ha, bu yukarıda mı dedi. Bir şey dedi adam da mızır mızır anlayamadım.
Ha.
Ben sorarız ona dedi, bu kadar.
Ha.
Tamam. O zaman yoksa yoktur. Yapacak bir şey yok. İstanbul ağlıyor. Ben ağlıyorum.
Bir şeyde saat 11'de diyor üstteki karı. Lale Gül şeyi var dedi. Ondan dinle dedi. Ben de ondan dinliyorum.
E seni dün bugün şeyle aramışlar seni.
Ha ben Esra aradı da daha yeni gidiyordum yolda.
Ha. E aramışlar seni, öyle gizli şey yapacaklarmış onlar. Adı gizli diyorum ya.
Ha okuyacaklarmış da ben o yoktum.
Dedim ben de bilmiyorum, haberim yok. Bana anam hiçbir şeyden bahsetmiyor. Oldu bir şey. Murat'ı da geldi. Ha, geliyor mu? Bu akşam burada mı?
Ha. Keşke çocuğa burada yat deseydim. Pişman oldum, iş işi geçti.
Ha. Niye? Zor, zor mu oldu?
Benim odada yatardı ya.
Değil mi? Gönderdiğin kralın yatağında yatardı. He?
Benim yatakta da yatardı.
Yo yo, kralın yatağında yatardı. Aslan yattı yere.
Eyvah eyvah. Ölüme yolladı bu kralı. Ben mi götürdüm? Kendim götürdüm. Bir daha bir daha bu ne şey döküyorum ya.
Ben bu işin içinde bir plan var ama o planı çözeceğim. Sen mi aradın orayı? Ondan mı seni aradın? Bir plan var.
Vallahi arayıp ben orayı aramışım.
Bir plan.
Aç telefonumu bak.
Bir plan var.
Utanmaz. Baksana telefonuma.
Bir plan var ablam. Bir plan var.
Onunla mı getirdi dile sana?
Ya bir plan var ablacığım. Ben anlamadım. Kızımla da konuşuyordunuz siz bağıra bağıra. He?
Bir şey konuşmadık. İki kere, ikisini de bir daha bir daha konuşmadım işte. Dedim, kızıma yüzüme merhem sürme, orucumu bozulur dedi. Ona kızdı.
Hı.
Çamaşırını götür dedim, bir de bu.
Anladım.
Ne pişirdim, ne pişireceğim? Orucu bozacağım dedi. Ben de orucu bozma dedim.
Oruç bozulur mu? Öyle mi diyor?
60 gün yüklenirsin dedi.
Hmm. Olmaz öyle. Olmaz, olmaz, olmaz. Oruç bozulmaz. Kismihi, kismişa
Yok karı diye sen çok zayıflamışsın diyor. Hiç de ben zayıflamadım.
sen mi zayıflamışsın? Ya neren zayıfladı ya baksana.
Ha. Ama 76 kiloydum. 70 kilo olmuşum.
Yarım tonsun anne. Zaten kralın devesine ne diyorsun sen bu kralın? 65 üstü karı hayır çıkmaz diyor. Karıyı diyor şu böğründen tuttuğunu diyor döndüreceksin. O ne demek?
Oruç ağzımına ben onu düşünmüyorum ki.
Allah aşkına. Öyle bir şey var mı? He? Sen hiç 60 kilo oldun mu?
Ben 40 kiloydum ya önce.
Ne zaman?
De bu İstanbul'a gelene kadar.
İstanbul'a gelene kadar 40 kiloydun.
Aha bak tersimlerime.
İstanbul'a gelene kadar 40 kiloydun. İstanbul mu ki?
Top zayıfıydı bile 40 kiloydum.
Allah Allah.
Ha, o yüzden o zaman kral bu yüzden seni bu kadar önemsiyor. Yani diyor ki benim hanımım diyor şey yapmaz diyor. Yani öyle 60-90
Ölürmüşüm ben şey hapları yuttum bir de. Balık hapı ne yuttum kilo alacağım diye.
ne yapıyor? Balık hapı mı? Balık hapı faydalı mı?
Haplara başlayınca başladım şişmanlamıyor.
İnşallah. Ha çaldı.
Alo.
Dur. Dur şimdi bir plan da var.
Efendim.
Ha.
Aleyküm selam. Hayırlı Ramazan.
Aleykümselam.
Allah'a hamdolsun.
Amin. Dur şimdi kim bakalım.
Amin.
Amin.
Sizin, senin de, senin de. Bilemedim ama.
Bilemedim.
Ha dedim bu sesi Ticen'e benziyor değil mi?
Kim?
Bir de Tijen.
Ha Tijen. Ha.
Sağ ol kızım, sağ ol Allah.
İzmirli Tijen. Tijen gelmiş, hoş gelmiş.
Evet.
Elleri boş gelmiş.
Buna şükür işte.
Kız Tijen sen nerelerdesin?
Dişler ağzımda şey yok yok eski dişle daha 3 ay sonra yapılacak. Yapılıyor işte ilk bir ay kaldı, 2 ay kaldı, bir ay geçti. Eski dişlerim ağzını boş durmuyorsun diye koydu adam.
Aleykümselam.
Zaten yiyemiyorum ki onunla ben.
Zaten bak konuşması değişti. Ah ya bu kadın beni alacak.
Bilmiyorum inşallah hayırlısı bakalım.
Hayırlısı bizden arkadaşlar, hoş geldiniz.
Bacısına götürdü 2 gün. Ya bak gel gel o zaman sonra.
Gönderdi gönderdi Tijen. Ah Tijen ah.
Yok kızım yalan vallahi yalan bak namaz kıldım ha.
Babamı sığdırmadı evlere.
Yalan öyle bir şey yok. Kendileri götürdüler benim üstüme şeydi.
Babama sığdırmadı evlere babam.
Çok stresli diye ablasını bir saat bir senedir görmedi.
Ah babam ah. Şimdi kim bilir şimdi ne yiyordu? Ne içiyordu babam?
Ya insan <coughs> iki kardeş de birbirlerini görmediler bir senedir. Ümraniye'de. Evet. Kendisi götürdü 2 gün bunun stresini atsın diye şimdi benim üstüme atıyorlar. Aman Allah biliyor. Vallahi benim kafam yoruldu boş bir. Onların stresi daha çok benden. İyi hadi Karadenizli misin sen? Ha. İyi. Git gez çok güzel oralar. Git git gez. Git gez. Lan kazları yedin mi Karslıyım diyorsun yoksa? Ay kadınım. Ben merak ediyorum hiç şey etmedim de böyle bazı konuşuyorlar da ondan.
<laughs> Olsun da yerim. Ben köy tavuğunu çok seviyorum. Bu tavuğu sevmiyorum. Nereden getiriyorum?
Dağlara düşünce ayaz.
Köy tavuğu. Yok ya.
Belki gelemem ben bu yaz.
Ha.
Giymiş olurum ben
Aman getirdim mi? Bugün mü gidiyorsun oraya?
beyaz.
Oruç ağzından ne yapacaksın oralarda?
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan.
Ha iyi. Çok iyi. Annenle mi duruyorsun sen?
Herkes neyin ne olduğunu biliyor anneciğim. Öyle saklamana gerek yok artık. Ne oldu?
Neyi saklayayım ben?
Bir şeyi anlamadım.
Ben neyi saklıyorum? Şu sakladığımı söyle bakayım.
Anlamadım bir türlü ne sırların var senin. Anlamadım bir türlü ne sırların var senin. Bazen içli bakışların, bazen gül gibi yakışların. Bana gerçekleri söyle, mutsuz musun benimle? Çekilirim aradan, çekilirim aradan.
Bak o şeyin içine koydum. Kutu, hepsini.
Sevdalıysan murada, sevdalıysan murada. Bak o kutuyu koyduramadın dün akşam, gördün mü? He, dün gece. Sen bir şey söyleyeyim mi? Sen benim gibi evladı iyi ki doğurmuşsun. Yoksa sen kapılara bakardın be. He? Camlara çıkamazdın, camlara. Sen şu anda neredeydin biliyor musun? Hala Boyabat'taydın.
Ay şey.
Benim gibi evlat olsaydı, olmasaydı hala Boyabat'taydın.
Boyabata ben geldim. Ben getirdim sizi buraya.
Hala. Ne sen geldin? İlk önce yapma ya.
Sizi ben getirdim ben.
Murat burada değil miydi? Sen ne konuşuyorsun anne?
Murat'ı kim götürdü? Ben getirdim buraya.
He? Sen nasıl getirdin Murat'ı?
Ben getirdim de koydum.
Murat burada çalışmaya gelmedi mi?
Hayır.
Yapma ya sen.
Murat'ı ben getirdim.
Ya bırak şu işleri ya.
Düğüne getirdim de koydum da gittim Meleğin düğününe.
He. He. Aha, tabii ki kesin. Kesin ki.
Vallahi ben koydum da gittim.
Ya nereye koydun sen anne?
Mahmut Hoca'ya soralım mı?
Nereye koydun sen?
Kasım'ın evinin alt katını tuttum da.
He. Bak ya nasıl bir şey oldun sen ya?
Koydum, işe koydum da koydum. Ya bak, ben Kur'an'ı götür çarpılacağım, sen de çarpılır mısın?
Ben bilmiyorum, hatırlamıyorum ki. Ben niye çarpayım?
Allah Allah. Ben yaptığım şey sen neden inkar ediyorsun da yalan çıkarıyorsun beni?
Benim günahım. Ben yalan çıkarmıyorum. Benim günahım zaten bana yeter. Ben ne konuşuyorum?
Allah Allah.
Allah Allah.
Ben Meleğin düğününe gelince koydum, götürmedim. Bu İstanbul'dan götürmeyeceğim Boyabat'a sizi dedi.
Götürmedin mi?
Mustafa ile ikisini tuttuk, oraya koyduk da gittik.
Kız kaç sene bu çocuk burada çalıştı ya. Eyvah eyvah. Yok abi. İyi ki babam gitmiş, biraz kafa dinlesin. Vallahi iyi, doğru bir şey yaptı. Doğru bir karar aldı.
Allah'ım orucum bana sabır ya Rabbi, sabır ya Rabbi.
Ne yemeği yiyeceksin? Bırak o.
Ne gelirse önüme, ben şimdi yemek yemek söylemiyorum. Ne gelirse onu yiyeceğim. Allah dün akşam yemek de var. Bu akşam da çorba yapacağım. Sağlam çorba, sevap. Sağlam çorba yapacağım.
Tavuk aldım, onu kızartacağım, salata yapacağım.
Kaçta okunuyor?
8, 7'de.
7'de mi?
7'yi geçiyor mu, geçmiyor mu ben bilmiyorum.
İyi. İyi bari hiç olmazsa ben de şey yapalım. Çadır kuruldu mu ki kız acaba? Çünkü Uğur şeye geçince ben çadırını alıyoruz ya biz. Bakacağız.
Ben o zaman buraya gelirsin de burada yersin de.
Ya nasıl geleceksin anne? Nöbet şeyi çalışıyorsun. Gelebilir öyle basit mi sanıyorsun? Murat mı sandın beni sen?
Yemek koruz götürsün.
Ha Sefer Taslan duruyor boşuna.
Ben o sefer tastane yemek koyup da güvemem sana.
Niye?
Hayatım boyunca ben onları tam o zaman çöp attım götürdüm de babandan kurtulunca.
Hmm. Değil mi bu?
Ben sana anneme dedim, ben küçük tencere var çöp alma onları ben istemiyor dedim.
Ya küçük tencere ne alaka ya?
Olmuyor, olmuyor onlarla. Değil, seninki de yanlış. Kapaklarını gel gevşek. Kalkayım yemeklerimi hazırlayayım. 4 parça tavuk, şu pirzolalık gibi.
Hı. Hı.
220 lira kilosu. Tövbe estağfurullah. Sanki kara et satıyorlar. Şu adama da gidip bir kıyma neyi çektiremedim. Kendi gözümle görmeyecek giymem zaten.
Kime? Bizim Kemal'e mi?
Ha.
Kemal'e gideriz ya. Kemal'e gidelim bakalım. Kasaplara ne kadar olmuş? Kıymanın kilosu kaç paraydı şimdi?
Bilmiyorum ki ben kıyma almadım ki.
Var mı da 1000 lira?
1000 lira değil canım. Bir televizyonda haberlerde 400-350 gösteriyor.
Hı.
Yasak geldi ondan şey yiyecek. Canlı hayvan olarak getiriyorlarmış Gaskafa'dan. Burada kesiliyormuş Gasbat'ta.
Nereden?
Bir yerden işte Fransa'dan işte canlı olarak getiriyorlarmış, canlı olarak burada kesiliyormuş.
Fransa, Fransa.
Gasbaf etiymiş.
Hı.
Kaf, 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 kaf mı diyor, kos kos mu?
Şey, Angus. Angus mu?
Angus demiyor, gaskaf.
Kafkas.
Ha.
Kafkas eti mi varmış kız öyle bir şey?
Hayvan varmış oradan, ucuzmuş.
Allah Allah. Kafkas.
Ha.
Ha, ben bilmiyorum ablam.
Büyükbaş hayvanlar.
Benim kocam asker lan. Şunları bile canım nasıl istedi şimdi ya.
Ya Allah açlıktan sultan terbiye verme. Bu insana böyle bir o açlık terbiye insana. Aç kalınca, yanınca, şunu olunca elini sıcak yaktı mıydı o terbiye cehenneme hatırlamak için. Kanını Allah vermese kısmet nimet yiyemesen bu da bir terbiye, ondan bir tecrübe alacaksın.
Her şeyde.
Her şeyden bir tecrübe almak. Gözleri görmüyor, bilmiyorlar ki. Bilmiyorlar.
Nasıl öğreneceğiz?
Kurak, susuz kalınca, kurak olunca Allah yağmur vermese bir şey, ot bitmiyor. Ondan terbiye almıyorlar. Gökyüzünden neler iniyor ondan terbiye almıyorlar. Almıyorlar, almıyorlar. Allah'a inanmıyorduk. Eşek kadar karılara soruyorlar, adamlara soruyorlar. Şu ne bilmiyoruz diyorlar.
Bak bu TikTok senin bak ayarlarını bozdu.
Benim ayarım vardı zaten Allah'a şükür.
TikTok'unu
Allah bozmasın ayarımı.
TikTok'u silelim.
Benim ayarımı kimse bozamaz.
TikTok'u silelim. Tamam bak senin ayarlarını bozdu.
Ya geç şuradan ya ben ne arayayım.
Babam çok mu acıktın? TikTok'u silelim rahatla anne. Vallahi rahatla.
Kızım bak o toz oluyor. Odana koy, odanda dursun sonra iş aklın baş.
Dur bir geldi 2 dakika bir çocuk bir dur ya.